Netanyahu, devlet başkanı efendim İsrail'in, savaştayız ve biz bu savaşı kazanacağız dedi. Abluka altındaki Gazze şeridinden başlayan saldırılardan bahsediyoruz. Savaş halinin ilan edilmiş olmasından bahsediyoruz. Aksa tufanı dedi Hamas efendim söz konusu operasyonla. Buna karşılık İsrail'de Gazze şeridine doğru ilerlerken Demir Kılıçlar operasyonunun adını duyurdu. Önümüzdeki günlerde bu isimleri duyacağız. Kısa süreli duyalım diye temenni ediyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da konuyla ilgili İsrail'deki gelişmelere ilişkin ateşe körükle gitmenin faydası yok. Türkiye gerilimin düşmesi için elinden geleni yapacak ifadelerini kullandı. Şimdi orada eşyanın tabiatına uygun olmayan şeyler var pek tabii. Baki herkesin aklına gelen sorular ama kimsenin de şimdi kendi komplo teorilerimizle aklını bulandırmaya gerek yok. Ben buradan doğrudan izninle petrole gelmek istiyorum. Şimdi Rusya-Ukrayna işgali başladığında orada biz ne olduğunu biliyoruz petrol fiyatlarının, ama petroldeki yükseliş gerçekten savaş tamtamları yüzünden mi yoksa ambargo korkusuyla mı yaşadık? Yani bu yıl gördüğümüz 94 seviyeleri var. En son Brent'e baktığımda sabahleyin 87'deydi. Petrol 86 görüyorum. Şu an yaklaşık %4'e varan bir yükseliş söz konusu. Petrolle başlayalım. Ne kadar etkilenir sence? Nasıl bir şey bekliyorsun?
Bu 3.69 tamamıyla o taraftan diyebiliriz. Çünkü Amerika'nın açıklamalarına bakıyorsun. <coughs> Oraya askeri tesisat uçak gemisini gönderiyor. İşte açıklamalar İran bağlantılı olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Baktığında resmi açıklamalar tarafından gittiğimizde bu doğal olarak şeyden farklı, Rusya-Ukrayna savaşından farklı. Orada çünkü ambargo net vardı. Şu anda zaten İran'da bir ambargo var. Ama bu talep büyüme tarafındaki beklenti aşağı çekilmesi kaotik bir durum yaratır beklentiyle birlikte.
Hı hı.
Çünkü Suudi Arabistan'la İsrail'in bir yanaşması vardı Amerika tarafında.
Evet.
Bunun verdiği bir rahatlık vardı. Şimdi o tekrardan terse saracak bir durum olarak gözüküyor ve doğal olarak Brent petrol tarafında yukarı yönlü bir hareketi görüyoruz.
Hı hı.
Ama bize dolar TL tarafında bakıyorum. Yani 0.35 orada herhangi bir hareket yok desek bile şu kompozisyonda yerinde.
Hı hı.
Gram altın tarafına baktığımızda daha netleşmedi ama orada da pek bir %1'lik bir artış var. O da normal çünkü ilk etapta yatırımcı tercihi daha ne olduğunu anlamadan bir altın tarafına gider ama buradaki hikayede de büyük bir ihtimal bankalar ve şeyler kapalı çarşı diyelim o tarafa alış satış makasını açacaktır.
Hı hı.
O makastan dolayı oradaki işlemler de sakinleşir. Piyasa tarafına bunu çevirdiğimizde de bir realizasyon olabilir ama o realizasyonun kalıcı ve düzenli olarak aşağı gelecek olduğunu Tahmin etmiyorum çünkü sen de söyledin. Hem Cumhurbaşkanımızın açıklaması hem Hakan Fidan'ın açıklamasına baktığımızda orada iki taraf arasında biz arabuluculuk yaparız.
Evet.
Bu iş fazla şey olmalı, ateşlenmemeli.
Hı hı.
Ama diğer taraftan cumartesi günü de İsrail Başbakanı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum. Netanyahu'nun bir savaş içerisinde izlemesi. İlk cümleyi cumartesi kullandı çünkü. Ondan sonraki periyotta gelişenler Amerika'nın askeri birlik göndermesi değişik bir atmosfere doğru gidiyor. Eğer bu iş İran'a saldırı tarafına dönüşürse işte o zaman hem bizim tarafta sıkıntı yaşarız borsa tarafında hem bu tarafında sıkıntı olur.
Hı hı.
Ama büyük bir ihtimal o tarafa gitmeden bu işi halletmeye çalışacaklardır diye ümit ediyorum.
Önemli bir ticari partner olabilirdi bize, önemli bir müttefik olabilirdi. Türkiye ile yakınlaşmasının da aslında burada bir nevi önüne geçilmiş oldu. Yani şu an İsrail kimle neye niçin yakınlaşsın? Ya da kim İsrail'in yanında neden durmak istesin?
Ülkeler çıkar anlaşması yapar. Yani biz Birleşik Arap Emirlikleri kanlı bıçaklıydık.
Evet.
Sonra ne oldu? Çıkarlar ortak oldu. Suudi Arabistan'da çıkarlar ortak oldu.
Evet.
Ülkeler kendi çıkarlarına bakar. Yani çıkarları neye efektifse o tarafa yönelmiyor. O yüzden hep derler ya ülkeler arasında şey olmaz diye.
Dostluk olmaz, çıkar olur. İlk öğretilendir efendim. Bütün şeyde uluslararası ilişkilerle alakalı bir şekil. Hatta bunu şeye bile gerek yok. <laughs> Yani bir şekilde akademik dünyanın içine girdiyseniz üniversitede birinci sınıfta ilk buna yakın derste size anlatılan konudur. Ülkelerin dostları olmaz, çıkarları olur. Buyur lütfen.
Şimdi şeye bakın, Rusya-Ukrayna savaşına bakın. Benzerini görürsün orada.
Hı hı.
Petrolü şeyler, Rus petrolünü Avrupa kıtası kullanmıyor mu?
Evet.
Kullanıyor. Ama nereden? Direkt oradan almıyorsun da Hindistan üzerinden alıyorsun. Ve bu ne yapıyor? Hindistan'a işte sabah yolda gelirken bakıyordum. İnanılmaz derecede yüksek, son yılların en yüksek seviyesinde hisse ve doğrudan yatırım tarafından para girişi var. Yani Çin'i de geçmiş.
Evet.
Dolayısıyla kim yakında lider olmaya başlarsa o tarafa para girişi oluyor. Bu ticaretten de nemalanmıyor mu? Nemalanıyor doğal olarak da.
Hı hı.
Diğer taraftan baktığında Amerika diyor ki Hindistan sen Rusya tarafında Çin tarafı olma, benim tarafımda ol. Yok ya diyor, ben kendi çıkarlarıma bakarım, senin tarafında da olurum orada. O zaman seni bir pakta alalım biz. Tamam pakta da al ama fark etmiyor. Ben pakta aldın diye Rusya ile ilişkilerimi bozmam.
Evet.
Buna da böyle bakmak lazım. Ülkelerin çıkarları bazı şeylerden daima üst oluyor.
Aslında bize hangi hisselere ne olabilirin sen yayın içerisinde önden spoilerını vermiş oldun. Ben sana sektör sektör de sorabilirim ama önce bu hafta borsayı ne bekler? Özellikle sana Bist 30'u sormuşlar bu hafta özelinde. Uzun vadeli yani bir yıl demişsiniz. Hayır efendim, Baki'nin uzun vadesi bir yıl değil 3 ay alıyor. Onu belirteyim yani size sadece 3 aylık yorumlarda bulunuyor en uzun dediğiniz. Bunu da belirtmiş olayım ve bu haftayı sorayım sana ne yapar?
Ya, Yıllık hikayesi şöyle bir şey.
Borsa.
Değerlemesini yaptığın hissede yıllık olarak. Çünkü rakamsal yıllık çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi bak ne oluyor bizim buradaki periyot güzeldi. Hiçbir şey. Cuma günü herkes ne diyordu? Arkadaş 8400 üzerinde kapattık.
Hı hı.
Güzeldir. Bu demektir ki 8250'ye kadar düşsek bile biz oradan tekrardan yukarıya yolumuza gideriz. Mesela biz de bu şekilde yazdık. Eğer üzerinde kalırsan 9000 hedefini bu hafta görürsün.
Hı hı.
Bak bir anda sana diyoruz ki 9000'i görürsün. Ondan sonraki periyotta arkadaş zaten 10.000, Kasım ortasına doğru bir 10.000. Çünkü görüşmeleri yapacaksın, sonuçları alacaksın. Etap etap olsa işlem tamamlanmış olur.
Evet.
Şu kompozisyonda ne oldu? Bir anda hiç beklenmedik bir şekilde burnumuzun dibinde yine bir karışık durum oluştu. Şimdi o karışık durum oluşurken de tarafsız kalman gerekiyor. Bu ne yapacak sana? İlk etapta bir realizasyon borsa tarafında, Bist 30 tarafında dahil olmak üzere yapar. Şimdi Bist 30 dedikleri için söyleyeyim. xu30'da yani 8844 gözüküyor. Burası bence 8580'in altına kolay kolay gelmez. Gelirse ben orada long pozisyon açarım. Çünkü bunun aşağı gelmesi için bizim tarafsızlığımızı bir tarafa bırakmış olmamız gerekir. O zaman bu aşağıya gelir. Hisse senedi piyasamız da o zaman aşağıya gelir. Hafize Hanım'ın ve Mehmet Şimşek'in görüşmeleri de o zaman daha zor konuma gelir. Ve o zaman hikayesine baktığımızda bu kredi notlarında pozitife çıkma bekliyoruz ya, o biraz zora girer.
Hı hı.
Yani bu iş böyle bir zincir. Çektim mi ipi hepsi bam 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 geliyor. Çünkü ne diyorum? Bir tarafın lobisi inanılmaz derecede güçlü.
Buradan devam edelim. Savunma sanayi şirketlerini olumlu etkiler mi diye sormuş Murat Aslan.
<coughs> Etkiler, yani bu psikolojik etmen. Yani direkt savunma sanayi şirketlerine sipariş geçirecek değil. <laughs> Tamam mı ya? Öyle bakmak lazım. Ama etkiler mi? Evet.
Evet.
Piyasa onu fiyatlar.
Tabii. Yani yoksa şey değil efendim.
Savunma sanayi.
Yani tam olarak kimi nasıl,
Ya Aselsan'a şöyle söyleyeyim, basitçe Aselsan'a hemen telefon açtılar. Bize 500 tane şundan, 300 tane şundan teslimat ver diye bir hikaye yok.
kim diyecek bir de bunu?
Doğru. Hangi <laughs> kim diyecek?
Kim diyecek bunu? Anlatabiliyor muyum efendim? Yani istenir mi?
Ya da
Onu da düşünmesi gerekiyor. Peki.
biz sınırımıza 500 tane SİHA'yı hemen gönderiyoruz koruma kalkanlı diye.
Hı hı.
Ama piyasa fiyatlaması bunu yapar mı? Yapar. Burada bir de yazılım sektörüne bakmak gerekir. Çünkü hikayede bizim ülkesel olarak bu savunma sanayideki başarımız başta SİHA olmak üzere nereden kaynaklanıyor? Yazılım sektöründen.
Evet.
Yani biraz işin askeri yazılım tarafına da odaklanırsanız, yani bodoslama fiziki değil de şu olay var ya, bu olay.
Hı hı.
Bu olaydaki arkadaşlar işte o yüzden hep diyorum bu arkadaşları, bu doktorları da benzer şekilde ülkede tutmak şart. Onların gitmemesi için her şeyi yapmak gerekiyor.
Peki. Peki Sabancı Holding'le başlıyoruz o zaman. O zaman sana Sabancı hadi.
O zaman Sabancı açalım bir Sahor tarafı, holdinglerimiz nerede?
Hop Sabancımız haftalık bazda o negatif yazmış 0.34. Doğru mu? Evet doğru, 0.34 yazmış. Demek ki ciddi bir talebi yok.
Hı hı.
Demek ki yatırımcı bu tarafa demiş ki bu biraz daha düzeltmeye devam etsin grafik al demesine rağmen. Bence görüntü itibariyle 57-50'ye kadar bir geri çekilme devam eder burada.
Peki Galata Wind?
Galata Wind. Bakalım o da tarafta var mı Gewind? Galata Wind haftalık 2.82 geri çekilme var. Bunun %80'ini Cuma günü yapmış. Hızlı bir yükseliş yaşamıştı. Arkadaşlar biliyor zaten. 22'den 39'a, 22'den 40 lira yuvarlak hesap birebir yaptı neredeyse 2,5 haftada. Şimdi onun bence 20 30 seviyesinden tekrardan dahil olurum ama 30'a dikkat etmek lazım. 30'dan aşağı sarkma bir iki kere denemeye kalktı mı gözünü 25'te açar, haberiniz olsun. Bugün genel itibariyle çok net vermedikten sonra aşağı destekleri söylerim. Ahlatçı Gaz 1, 2, 3, 4, 5 kere denemiş. 14.93. 15'te ona 15'i bu arkadaş geçemiyor. Dolayısıyla 14.55'e doğru geri çekilme yaşar. 5'tir deniyor, geçemiyor.
Başkent Gaz. Çok bugün sana şey sorusu var bu arada. Enerjiye dair hisseyi çok sormuşlar.
Normal çünkü para o tarafa giriyor, yatırımcı da o tarafta, yapacak bir şey yok ona.
Evet.
Şimdi bak Başkent Gaz. Başkent Gaz, şunu bir de 60'lık yapalım. Son bir saatte mi aldınız, ne yaptınız? Yok, son bir saatte değil. Bunu paşa paşa almışsınız. Dolayısıyla bir sıkıntı yaratmıyor. Bunun dönme şeyi de 25.75. 25.75 orada bir iki kere denemiş. Bu hafta içerisinde üçüncüyü dener, orada realize ederim ben.
Peki Türk Hava Yolları'na geldi sıra. Arka arkaya sana Türk Hava Yolları, Pegasus ve TAV diyeceğim. Havacılık sektörü nasıl etkilenecek sence son gelişmelerden? Ne bekliyorsun?
Klasik şey üzerinden gidersek arkadaş uçuşlar duracak. Ben de diyorum ki uçuş fiyatları artacak. Ya iki günde bu Türk Hava Yolları'nın karını zıplatacak mı? Zıplatmayacak. Algı olarak bakmak lazım buraya. <clears throat> İlk önce bir ulaştırma olduğundan dolayı 234'lere doğru bir geri çekilme olur. Ama burası benim de orta vade alacağım ilk seviye olur. Oradaki hedef belli, 256. Yani geçen hafta zaten bunu bir iki kere test etti. 252 üzerinde satış yönünde hazırda beklerim. Alım için de gayet paşa paşa 233, 33'ü indirirsen aşağıya 228 bandında alırım. Çünkü bilanço beklentisi gayet güçlü. Bir sıkıntım yok orada. Yani şu olaylardan ilk etapta bir sallanma olabilir ama Anlamda olmaz.
Peki Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV.
Pegasus'a gelelim. Şimdi Pegasus'ta bir ki tamam fincanını da yapmış. 858'i görmüş.
Hı hı.
Şimdi bu burada 773 yok 775. 775 seviyesi alım için güzel bir destek. O var be abi, orta vade desteği de geliyor neredeyse. Güzel bir destek bölgesi olur. Yukarıda işte bilanço dönemi, yukarıda ben şey yapmam, realize etmem, direnirim. Yani illa edeceksem de 840 üzerinde satış yönünde hazırda beklerim. Bilanço dönemine giriyoruz ya, bu tür kağıtlarda havayolu Pegasus'ta düşüşte kenarda param varsa oralardan ben alım yaparım. Yani satış tarafına kolay kolay girmem. Ama 6900 bekliyorsanız direkt vurun çıkın yani. Bir şey demem.
Peki o zaman TAV kaldı geriye.
Allah Allah.
Sorulanlar arasında yoksa efendim Çelebi'yi sormamışsınız, haliyle yönlendirmiyorum.
Evet, ben Hindistan, Hindistan diyorum, hiç salladığınız yok yani. Hayret bir şey. Çelebi eşittir Hindistan. Orada almıyorsunuz. Bak Doko'da bir ara bir yatırımcımız Doku soruyordu. Sonra fiyatı çok şişti herhalde.
Sormuyor artık.
Ya da bıraktı. Dedi ki ben bunu torunuma bırakıyorum arkadaş. Uçsun gitsin. Tava baktım şimdi yükselen bir kısa vadeli trendi var onun. Bunu hadi oradan geldiğinde 134'ten alıp hedef olarak da 150'yi beklerim. Güzel bir kanalı var.
Borusan'la devam edelim.
Vay vay vay. Borsan Mehmetsan 10.000 oldu mu? 812 deniyor. Yukarıya 922 deniyor. Hacim git gel git gel. Yani meblağ yüksek olunca 700 liralık. Yani alım noktası bunun görüntü itibariyle artık 740 olmuş. Geri çekilmede.
Hı hı.
Cuma günü en yüksekten kapatmış. Bunun hedefi kolay bozmaz. 919'a doğru hareketine devam eder.
Peki. Froto'yu bugün çok sormuşlar Baki.
Batu, ne oldu? Arabalarda indirim mi var? Hayırdır? Sıfır faizli mi veriyorlar? 1.12'den vaz mı geçtiler? Gelelim. Yeni model mi çıktı? Bak hepsini kaçırmış olabiliriz. Geldik. Senden de geldik. Bu çizgiler de niye böyle garip bir mor çıkıyor onu anlamadım ama. Froto yani şimdi bilanço beklentim iyi ama kaç kapattı? Bugünün en yüksek değeri 917. Kapanışı ya ben bunu 933 üzerinde satış yönünde izler ve realize ederim. Yani orayı bilançosu açıklanana kadar kıracağını zannetmiyorum.
Aha.
Alım yönünde değerlendirmek istersem de aşağıda 874'ü beklerim.
Peki Bist 30 için seviye istemişler senden.
Bist 30.
Evet.
Yani VİOP'çular var demek ki.
Evet.
Oradan o tarafa doğru gidecekler. Şimdi bu Normal şartlarda Cuma günkü ortam aynen kalmış olsaydı size derdim ki arkadaşlar burası dönüyor. Hadi hep beraber bir 9000 kaç bu ya? 91.19, 9119 seviyesine doğru yolculuk başlamıştır. Hayırlı olsun. Şimdi bugün itibariyle <laughs> baktığımızda size diyeceğim ki 8727 benim ilk desteğim olur. İkincisi de 8572. 8572'den oyuna dahil olurum ama.
Peki. Yapı Kredi.
Y, K, B, N, K. Yapım ve kredi. Evet, bu da güzel bir bant oluşturmuş mu? Oluşturalım. Oluşmadıysa biz oluştururuz bantımızı. Sıkıntı yok. Allah sinir oldum ha. Bu mor çizip duruyor gerizekalı.
<laughs> Öyle demezsek eğer. <laughs> Tatlış diyelim. Ay tatlış makine.
Niye mor çiziyorsun ki kardeşim? <laughs> Şimdi burada seviyeyi geri çekilmede 18.60'dan Yapı Kredi Bankası'na şey yaparım. Alım için beklerim.
Evet.
Yukarıda hedefimiz, ben oraya oraya beklemiyorum arkadaş. Yukarı gitmesini istiyorum dersen 20.30'a kadar rahat bir şekilde yol var.
Peki. Tüpraş'ı çok merak ediyorlar. Hem petroldeki bu yükselişten nasıl etkilenir, hem bu gelişmelerden nasıl etkilenir? Ya da etkilenir mi? Asıl sana sormam gereken izleyicilerimizin sorusu nasıl etkilenir?
Aynen.
Etkilenir mi?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Talebi kısar mı bu? Kısmaz. Peki fiyatı arttırır mı? Evet, fiyatı arttırır. Ama kısa süreli olmasını beklediğimizden dolayı ilk etapta öyle uçtum kaçtım hikayesi olmaz. Dolayısıyla zaten bilançosunu da Tüpraş'ın işte bizle beraber bir kurum daha iyi bekliyordu.
Hı hı.
Ondan sonra herkes iyi dönmeye başladı. O yüzden biz nemalandık o işten. Şimdi buradan yeniden nemalanmak isteyen arkadaşlar olduğu takdirde 142-145 aralığından pozisyonlanmayı yaparım. Hedefim de 166 olur.
Hı hı. Peki Petkim?
Petkim son dönemlerde geride kaldı, geride kaldı şeyiyle Petkim yukarı yönlü hareket ediyor. Etilen nafta makasıyla şeyi ne derler? Korelasyonu da bozuldu.
Hı hı.
Eskiden işte bu demir çelik tarafında ham çelik üzerinden şey yapıyordu. Ereğli oradan fiyatlıyordu. O da biraz bozdu. Bu da benzer bir şekilde bozdu. Şu kompozisyonda gittiğimizde günün en düşüklerinden kapatmış. Alım yeri olarak ben 21.60'ları beklerim. Yani ondan önce dahil olmak istemem. 21.60'ın altında da 20.80 var. Yani 20.80 21.60 aralığı benim Petkim'de alım aralığım olur. Satış tarafında yani bu olumsuz etkileyeceğinden dolayı o nokta size kalmış ya. Yakaladığınız yerden 22.62'dan bile gönderebilirsiniz. Problem değil.
Peki. Zoren için aslında Zoren'i de yorumladın gözüyle bakıyorum. Seviye ver bari istersen.
Olay öyle çünkü İsrail'le ilgili bir şey oldu mu hemen Zoren'i yukarı yönlü şey yapıyorlar, hareketlendiriyorlar ya da ters bir şey oldu mu aşağı yönlü hareketlendiriyorlar.
Evet.
Şimdi zaten bu arkadaş Cuma günü biraz direnmeye çalışmış. Görüntü 6.25'e kadar geri çekilme devam eder.
Peki. Karsan'la devam edelim.
Karsan, gel bakalım Karsan. Karsan'ı aldık. Evet, bu aşağıda dengelenme yeri bence 12. 12'den dahil olmak için hazırda beklerim. Bak dahil olmam.
Hı hı.
1.80'lerden dahil olmaya çalışırım. 20 kuruş daha aşağısı.
Evet. Devam edelim öyleyse. Hektaş.
Hektaş.
Evet.
Uzun zamandır sesi çıkmıyor. Bak Hektaş ne olmuş? Şöyle bir söyleyelim. Yılbaşından bu yana %35 yatırımcısı içeride.
Hı hı.
Aylık %9, bugün daha ayın 9'u. Haftalık %7 içeride. Şimdi diyoruz ya bazı fiyatlamalara dikkat etmek lazım diye. Şimdi o fiyatlamalarla şimdi ne olur? Bu seviyelerde Hektaş bilanço getirdiğinde tekrardan onda bir çalışma emaresine gireriz.
Hı.
Çünkü hedefimizin inanılmaz ötesine çıkınca rakamsal oturtamıyorsun. Değer teknik olarak oturtursun. Problem değil ama ben rakamsal oturtamayınca diyorum ki yani burada yorumlar dikkatli olmak lazım. Şimdi bunda da bunun normal şartlarda 25'in altına gelmemesi gerekiyormuş.
Hı hı.
Buraya geldiği zaman desteği bunun 23,5'ta oluyor. Yani ben alım için 23,5'a kadar şu kompozisyonda beklerim.
Peki. Akfen.
Bu ne ya? Akfen Holding. Doğru değil mi?
Evet.
Bir dakika bunun işlem hacmine bakayım da çok sığ geldi bana bu ya. Yani buradaki görüntüye göre yani nasıl ya? Ya
Sihirli küren sana ne söylüyor? Bizimle paylaşmak ister misin?
aralık o kadar dar ki o yüzden bakıyorum. Yani 10.80'le 10.94 arası git gel yapmış. Başka bir şey olduğu yok. Yani buradan bir şöyle seni sola atarsam döner diyeceğim bir taraf. Yani bu yataya çok sağlam bir şekilde girmiş. Bunu hacim atmadan bir şey diyemezsiniz bunu.
Peki. Ya bu arada her hisseyi de yorumlaman gerekmiyor zaten.
İşin
Yani istemediğin hisseyi istediğin gibi pas geçersin.
yok yok ben rakam mı yanlış diye bir taraftan bakıyorum. Yani bu kadar dar marjda bayağı bir süre gitmesi ilginç.
Peki. Vakıf Leasing.
Vakıf. Vakıf.
Ne dedim? Vakıf finansal kiralama. 95 957. Bu ne be? Gelir tablosu çıktı. Sarı renkli bir gelir tablosu. Görüntü 975. Gel buradan. Bu bir düzeltme yapar. Bunun oynaklığı da fazla. Ona dikkat etsinler. Oynaklığı fazla bunun. 9.28 ile 9.10 aralığında pozisyonlanma yaparım. Hedefim de 1, 2, 3, 4. Salı günü geçemediği 10-15 olur.
Tamam. Peki Sasa. Yasemin sen bizi göndermiyor musun? Tamam peki.
Sasa. Şimdi bak Hektaş'a o ok çıkınca Sasa'ya da çıkmış ok. Sasa'da pozisyonlanma yapmak için 45 olmasını beklerim. 45'te bakarım ama alım yerim 43 olur.
Hı hı.
Yani o bantı aşağı kıracak öyle gözüküyor.
Cante.
Cante. Ha bir dakika Cante. Şuradan başka bir şeye bakalım. 21.75'e kadar beklerim ben ya. Yukarı yönlü hareket olur ama stopumu yakın tutarım.
21.75.
Bugün stoplarınızı biraz yakın tutmanızda fayda var.
<laughs>
Stopumda 19.53 olur. Orayı gördüğü anda bırakın.